Hem R P G hem bilim kurguyu seven biri olarak elbette Starfield'ı ağzım salyalı bir şekilde bekliyordum. Sınırsız bir evrende gezmek, uzay gemimi geliştirmek, üs kurmak gibi her birinden ayrı bir oyun yapabileceğim maddeler. Hem de Bethesda'nın yıllar sonra gelen ilk I P'siydi. Yıllardır bu oyunla uğraşıyorlar. Ya bir de bunlar yetmezmiş gibi ben bu oyunu Game Pass'ten oynayabilecektim. Yani kafamda bunlar döndü durdu altı Eylül'e kadar. Hem önden oynayan insanlar da oyunu sevmiş gibilerdi. Bu altyapıyla girdim oyuna. O halde biraz göz atalım şu oyuna. Sonra söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Starfield benim beklentilerimin altında ezildi biraz. Neydi peki benim beklentilerim? İlk başta uzay keşfi. Rastgele bir gezegene inip orada saatler geçirmek falan. Peki size ilk defa bir gezegeni keşfetmek istediğimde yaşadıklarımı anlatayım. İndim abi gezegene, baktım dümdüz çöl gibi bir yer. Taradım etrafı. Bilmem kaç metre ötede bir mağara. İlk kusur dank etti kafama. Oğlum şu oyuna niye bir araç falan yapmadınız gezegenlerin içinde kullanabileceğim? Yani bu kadar bariz bir şeyi fark etmemiş olamaz koskoca bir stüdyo. İmkansız böyle bir şey. E bunu yapamamış da olamazlar. Tek yapacağınız şey uzay gemisinin içine bir araç koyacaksın. Biraz detaylandıracaksın. İşte motoruydu, benziniydi, parçasıydı. Biz de mutlu mesut gezeceğiz gezegende. Ya, ya da şu uzay gemisini gezegenin atmosferinin içinde kullanmamıza izin ver. Bu kadar temel bir şey atladığınıza inanamıyorum. Bak dediğim gibi bunu görmemiş veya yapamamış olamazlar. Bunu fark etmişler ve yapmamışlar. Peki nedir abi sebebi bunun? Beni niye metrelerce yürütüyorsun? Ben maden falan kasıyorum, biraz loot yapıyorum. Bir de boktan envanter sistemi yüzünden iki metre atıp nefes nefese kalıyorum. Envanter sistemine ayrı bir değineceğim ama şu an ulaşımdan biraz daha bahsetmek istiyorum. Uzay gemimiz mesela ne işe yarıyor? Oğlum bir süre sonra uzay gemimiz sadece fast travel noktasından başka hiçbir şey değil. Arada birileriyle çatışıyorsun, oldu bitti. He, uzay deneyimini az da olsa arttırıyor. Ama oğlum yapsana şunu biraz daha kullanışlı, işlevsel. Gezegene kendim gireyim. Ya hiç olmadı gezegenin kendi atmosferinde kullanabileyim. Bak uzay gemisinin kullanım mekaniğini fena bulmadım. Yalandan da olsa kullandığımı hissettim bazı noktalarda. Motor seviyesini düşür, kalkanı arttır, düşmanın arkasına geçtim. Şimdi motorlara ve silahlara ver tüm enerjiyi. Okey, buralar fena değil. Sıkmadı beni. Ama ah be abi. Yani şu potansiyelin son yılların en iyi oyunu olmaması çok acı. Bu oyun benim bu yıl boyunca fullleyeceğim, sonraki yıllarda arada bir girip build deneyip modlayıp falan vakit geçireceğim bir oyun olabilirdi. Envanter sistemi, arayüz tasarımı falan.
Ben üstündeki şeyleri satmak için tüccar bulamadım lan. YouTube'a yazdım ve ne göreyim? Bin tane video var böyle. Sorun bende değilmiş. Aradığım hiçbir şey bulamadığım ama aramadığım her şey bulunan bir map sistemi. Bazen bakayım diyorum ben hangi gezegendeyim. Sonra tekrar oyuna dönmek için tüm evreni bir tur görüyorum. Yani samanlıkta iğne arar gibi kusur aradığımı sanmayın ama abi bari burayı iyi yapsaydınız ya. Bakın dostlar, ben bu oyunun çomarı olmaya hazırım. Bu oyun zaten vaat ettiği her şeyi asgari düzeyde yapsa gerçekten bir rakibi yoktu piyasada. Ama bazı şeyleri vasat, bazı şeyleri eh, bazı şeyleri iyi yapınca olmuyor. Vaat ettiği şeyleri ayrı ayrı çok iyi yapan oyunlar var, kabul. Ama Starfield bambaşka bir tecrübe olacaktı. Benim üzüntüm ve sinirim buna aslında. Yapay zekanın zekasızlığı, yanımda gezdirdiğim kişilerin veya robotun girdiği küçük glitchler, her mekan değişikliğinde loading ekranı. Ya gerçekten her şey üst üste geldi ve sinirlerim bozuldu bir noktada. Neyse, biraz daha olumlu şeyler hakkında konuşalım. R P G kısmı ve diyaloglar güzel ve zevkliydi. Zaten daha henüz bitirmedim oyunu. Büyük ihtimalle bu iki faktör yüzünden bitireceğim. Yapmak istediğimi yapabiliyormuşum gibi hissettirdi oyun bana. Diyaloglarda sarkastik konuşmak, yeri gelince ciddileşmek falan istediğim gibiydi. Ama biraz da sunum olsa, ah! Abi biraz sunum ya. Ucundan biraz sunum olsa bambaşka şeyler konuşuyor olabilirdik. Neyse, olumlu konuşuyorduk. Yan görevler iyiydi. Farklı farklı şeylere denk gelebiliyorsunuz. Ve bazı ana gezegenlerin konsepti ve tasarımı güzeldi. Ama dikkat edin, bazı ana gezegenlerin. Yan görevlerle ilgili söylediğimi maalesef ana senaryo için söyleyemeyeceğim. Oyunu bitirince fikrim büyük ölçüde değişirse tekrar bir inceleme çekerim ama şimdilik bu kadar bahsetmek yeterli olacaktır. Ana senaryo sarmadı. Dostlar, bitirmeden şunu söyleyeyim. Oyun şu söylediğim haliyle bile iyi bir oyun. Basit bir mantıkla on üzerinden yedi, sekiz, altı buralarda bir oyun yani. Vasatın üstü. Ama bu oyun gerçekten on üzerinden on, hatta on üzerinden on birlik falan bir oyun olabilirdi. Ya da olamaz mıydı acaba bilmiyorum. Yani belki de ben kafamda çok büyüttüm oyunu. Neyse, sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Aşağıda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.